Merhaba, iyi günler. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Fethiye Dernek Başkanı e, Diş Hekimi Emrecan Arıkan.
Evet başkanım, e, güzel bir etkinliğiniz e, olacak. Bu konu hakkında bize bilgiler verir misin?
Şimdi e, çok güzel bir şampiyonluk kazandık, çok keyifliydi. E, hak ettiğimiz bir şampiyonluğu çok istediğimiz şekilde kutlamaya çalışıyoruz. İki aşamalı, iki gün olacak şekilde etkinlik hazırladık. E, biri cumartesi günü bir şampiyonluk balomuz olacak. Bir de pazar günü Kupalar Zirvede diye bir etkinliğimiz olacak. Cumartesi günü şampiyonluk balomuzda Işın Karaca sahne alacak. Güzel bir konserimiz var. E, buradaki e, masalarımızdan son bir masamız kaldı. Çok yoğun talep vardı. Bitti, bitmek üzere. E, bir de talep üzerine arkaya bir sürü masalar koyduk. Mekanı sığdırabilmek için. E, hem halkımıza hitap etmek için. E, bunu bir sürü masanın satışına başladık. Burada da bir aşağı yukarı beş altı tane masamız kaldı. E, yarın itibariyle tahminimizce bayağı biletlerimiz tükenmiş olacak. İkinci etkinliğimiz pazar günü olacak. Babadağ Teleferik'te bin yedi yüz metre zirvede Kupalar Zirvede diye bir etkinlik yapıyoruz. Bu etkinlikte Türkiye'de yapılmış en büyük bayrağı, biz her zaman dernek olarak yapılamış şeyleri yapmaya çalışıyoruz biliyorsunuz. Ee, daha önce meşale şovlar yaptık, G S logoları yaptık. Şimdi Türkiye'de açılmış en büyük taraftar bayrağını yaptırdık. kırk metre, yirmi beş metre ebatlarında bin metrekare bir bayrağı bin yedi yüz metre atlayış parkurunda açmayı düşünüyoruz. Bunu da katılımcılarla beraber açacağız. Ben bu bayrağı açtım, bu bayrakta ben de vardım, o etkinlikte oldum diyecek olan bütün Galatasaray sevdalılarını, sarı kırmızı dostları, herkes oraya bekliyoruz. Ee, burada beraber bir D J partimiz olacak. Daha sonrasında bu etkinliğimiz kupaları görmek isteyenler için üç gibi başlayacak. Bayrak açılımı saat yedide olacak. yediden sonra da yedi buçuk gibi partimiz başlayacak. dokuza kadar çok eğlenceli bir ortam yaratacağız. Buraya katılım ücretsiz, halkımıza açıktır. Sadece teleferikle çıkmak isteyenler için bir indirim tanımlattık. Galatasaray forması, atkısı, Galatasaray'a ait bir şeyle beraber oraya gelen olan bütün Galatasaray taraftarları indirimli şekilde üç yüz T L'ye yukarı çıkabilecek ve çok güzel bir eğlence yapacağız. Bu şekilde de etkinlikleri sonlandırmış olacağız.
Başkanım, hangi kupalarımız geliyor?
Ee, erkek kadın A takım şampiyonluk kupaları geliyor. Ee, kadın futbol takımımızın Metin hocası, e, hocası Metin Ülgen geliyor. Kaptanları Ecem ve İsmi Gül geliyor. Ee, Hamza Hamzaoğlu hocamız geliyor ki çok değerli bizim için Hamza hocamız. Dördüncü yıldızımız takmıştı. Ee, Metin Ülgen demiştik. Ee, Şevket Candar geliyor. Ee, Bora Baştepe geliyor. Ee, Rıza Morova geliyor. Birkaç daha yöneticimiz burada bizlerle beraber olacak. Başkanımızın geliş durumu bugün yarın netleşir. Kesinleştiğinde de başkanımızla paylaşacağım. Bayağı güzel katılımlı bir gece olacak.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.